İki kubbemiz ayakta kalıyor. Minberimiz orijinal çünkü ayakta kalan kubbenin altında kaldığı için. Şimdi orijinal kubbemiz niye burası? Diğer kubbelerimize bir bakın arkadaşlar. Köşe bentler dediğimiz çizgiler her birisi sabit aynı gidiyor bakın. Her biri aynı gidiyor. Ama buraya bakın, köşede mihraplar var. Süsleme yoktur. İşte orijinal kubbemiz burası. Bir de kuzeybatı cephesindeki köşedeki kubbemiz. Bunlar depremden sonra yapılıyor. Burası ise orijinal, sabit olan kısmımız ve yıkılmayan yerin altında olduğu için minberimiz bugüne kadar ulaşabiliyor. Kim yapıyor bu minberi arkadaşlar? Yapan kişi imzasını buraya atmış. Ameli Elhac Mehmet bin Abdülaziz Ettekavi. Bu arada ben cami anlatırken içinizde ilahiyatçı varsa ve telaffuzlarda yanlışlık yaparsam düzeltebilirsiniz. Yani onda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü ben İmam Hatip'te okumadım, ilahiyat okumadım. Onun için bazen yanlış telaffuz yapabilirim. Onu uyarmanızı baştan hiçbir şekilde yanlış anlamam. Tam tersini öğrenmiş olurum. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da baştan vereyim. Ameli Elhac Mehmet bin Abdülaziz Ettekavi diye bir Tebrizli usta yapıyor bunu. Nasıl bir uslupla yapıyor bunu? Bugün dahil geçerli olmak üzere insanların çok zor yaptıkları bir mobilya sanatı var. Kündekari. Duydunuz mu bilmiyorum. Kündekari sanatı. Kündekari çivi kullanılmadan bütün parçaların birbirine geçirilmesi. Günümüzün puzzle'ı diyebiliriz aslında bunu arkadaşlar. Puzzle gibi birbirlerine parçalar geçiriliyor. Çivi kullanılmadan yapılıyor. İşte bu minberimizde gördüğünüz bütün bu minberde çivi yok arkadaşlar. Abdülaziz Ettekavi bu minberi iki parçadan oluşturuyor. Bir üçgen bir parça, bir de dikey bir parça. 2010 yılında Buhara'dan Endülüs'e diye bir sempozyum düzenlendi. Türk Şehirleri diye bir sempozyum düzenlendi. Bu sempozyumda bir akademisyen alan üzerine iz düşüm metoduyla bu minberde Abdülaziz Ettekavi'nin kaç parça kullandığını hesapladılar. Her bir küçük parçanın da <coughs> birbirine geçme olduğunu hesaplarsak <coughs> Abdülaziz Ettekavi bu minberde acaba kaç parça kullanmış olabilir? Arkadaşlar rakam çok ilginç. 6666.
Aa.
Rakamın ne olduğunu anladınız değil mi? Kur'an'ın ayet sayısı. İşte Abdülaziz Ettekavi 6666 parçadan bu minberi oluşturuyor. İki parçadan oluşturuyor. Yetiniyor mu? Hayır. Şöyle hafiften yaklaşın. Çok fazla değil. Hafiften yaklaşın. Şurada göstereceğim şekillere bakın. Bakın şurada bir şeklimiz var. Şurada bir şeklimiz var. Şurada bir şeklimiz var. Burada bir şeklimiz var. Orada bir şeklimiz var. Ortadaki şekil kuzey, doğu, batı ve güney noktalarındaki işaretlenmiş şekillerin arasına çift yönlü ok konulmuş.
Arkadaşlar bu gösterdiğim, burası galaksi bu arada. Bu gösterdiğim galaksiyi NASA 2009'da buldu. Biz NASA'ya bir haber gönderdik. Günaydın, uyan da balığa gidelim. Siz daha yeni keşfederken biz 6 asır önce buraya resmetmişiz diyoruz. Ve anlattığımız şuydu ve onların buldukları. NASA bir galaksi keşfediyor ve bu galaksinin üzerinden bütün dünya, uzaydaki sistemi analiz etmeye başlıyorlar. Ve bu galaksiye kuy diyorlar. Dağıtan, serpiştiren. Ve NASA şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Uzay yılını geri sarıyor. Milyonlarca yıl biliyorsunuz zaman geçiyor uzayda. Ve uzay yılını geri sardıklarında zamanın geriye doğru yürütülmesine baktıklarında bir şeyleri görüyorlar. Gördükleri şu: o zaman dilimleri içerisinde, milyonlarca içerisinde belli galaksilerden belli yıldız kümeleri başka bir galaksiye transfer oluyor. Farklı bir tarihte farklı galaksiden farklı yıldız kümeleri başka bir galaksiye transfer oluyor. Yani bir aralarında birbirine değişmeler var. Ama bu milyonlarca yıl. Çok ilginç arkadaşlar. Abdülaziz Ettekkâvi çift yönlü okla transferleri resmetmiş. Galaksilerin birbirine alışverişlerini anlatıyor.
Şunlar değil mi çift yönlü ok dedikleriniz? Ortadakiler, evet.
Çift yönlü oklarla galaksilerin birbirlerine transferlerini anlatıyor. Yetiniyor mu? Hayır. Üçgenin altına 12 tane hiçbiri birbirine benzemeyen 12 tane kapı koyuyor. 3 tane de dikeyin altına koyuyor. Yetindi mi? Hayır. Bütün bu sistemi resmettikten sonra 3 defa da bir yazı tekrar ediyor. El mülkü alallah. El mülkü alallah. El mülkü alallah. Mülk Allah'ındır. Mülk Allah'ındır. Mülk Allah'ındır. Şimdi galaksiler, kapılarımız, mülk Allah'ındır. Hepsini tutuyoruz bir kenarda. Bir de mimyanın öbür tarafına geçelim bakalım. Burası galaksi. O taraf galaksiydi. Burası ne?
Güneş.
Burası güneş sistemi. Peki güneş nerede? Ortadaki herkesin düştüğü hata. O en büyük gezegen Jüpiter. Bu dünya.
Soldaki.
Güneş bu mu? Değil.
Şu.
O da değil.
Şu alttaki.
Değil. Arkadaşlar güneş gözünüzün önünde duruyor ya. Güneş burada.
Şu işte.
Güneş burada. Şimdi güneş burada ama Abdülaziz Ettekkâvi, tırnak içinde özellikle söylüyorum arkadaşlar. Bugün Avrupa'nın şişirip şişirip anlatıp bitiremediği Galileo Galileo diye bir adam var. Değil mi? Bizim kitaplarımıza bile girmiş. Yok neymiş beyefendi dünya dönüyor diyormuş da mahkemede zorlamışlar da o da çıkarken mahkemede demiş ki tamam kabul ediyorum tepsi demiş de çıkarken demiş ki siz inanmıyorsanız da dünya dönüyor. Yiyorsa yüzlerine söylesene kardeşim. Ve bunu derken bile dünya dönüyor derken bile şüpheler varken tarih 1600'lü yıllar. Biz adamdan 236 yıl önce buraya güneşi koyuyoruz.
Ve Abdülaziz Ettekavi güneşi anlatırken diyor ki kardeşim buraya güneşi koyacağım ama güneş çok büyük. Ben buraya sığdıramam ki. Ama sistemi güneşe adapte edeceksem güneş olmadan olur mu? Hayır. O zaman güneşi temsilen bir nokta koyuyor. 9 tane damla atıyor ki 9 gezegenden büyüktür diyor. Güneşi böyle anlatmaya çalışıyor Abdülaziz Ettekavi. Şimdi ben üçgen içerisinde güneşi kenara koydum. Bir tarafa attım. Gezegenlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gezegen sayım 8 mi 9 mudur? 9 mudur?
9.
9.
8 olur, 9 olur bilmiyorsun.
gezegenimiz Plüton'dur. Dikeye koymuş. 1936'da bulunuyor biliyorsunuz Plüton. Minber'den 537 yıl sonra. Ve 2009 yılında nasıl bir şey keşfediyor? Keşfettiği şuydu. 8 gezegen aynı düzlemde dönüyor. 9. gezegen Plüton farklı düzlemde dönüyor. Diyorlar ki biz Plüton'u bu farkını göz ardı etmeyelim. Sistemden de ayırmayalım ama bu farkını da göz ardı etmeyelim. Bir isim verelim diyorlar. Dış gezegen, bağımsız gezegen. Abdülaziz Ettekavi içeride değil dışarıda tutuyor bakın. Plüton'u. İçeriye koymuyor. Dışarıda tutuyor. Yetiniyor mu? Hayır. Şimdi grubumuzdan birisini seçmemiz lazım. Kimi seçelim? Sizi alalım. Buyurun. İsminiz neydi?
Özge.
Özge Hanım. Şimdi göstereceğim şekli iyi görmenizi isteyeceğim. Bakın şurada üç köşeli bir yıldız kuyruğu var. Şurada daha net görünüyor. Üç köşeli bir yıldız kuyruk var. Şurada var. Şurada var. Şekli iyice gördünüz değil mi? Sizden ricam 30 saniye içinde galaksi tarafına geçip minberin öbür tarafına aynı şekli bulmanızı isteyeceğim. Buyurun. Şuradan geçelim. Ben grubun adını sizi gönderdim ki olmadığını görün. Siz de teyitlediniz değil mi? Yok yani.
Evet, yok.
Evet. Şimdi ben Özge Hanım'a gösterdiğim şekil üç köşeli bir yıldız ve kuyruğu olan bir şekilde bu Halley kuyruklu yıldızı. 1910 yılında keşfediliyor ve dünyaya 110 yılda bir en yakın seviyeden geçtiği biliniyor. Ve bilim adamları Halley kuyruklu yıldızını anlatırken diyorlar ki üç köşeli yıldızdır. Bakın üç köşeli bir üç çekirdeklidir diyor bilim adamları. Abdülaziz Ettekavi üç köşeli bir yıldız olarak resmetmiş. Enerji birikimini ışık yayar diyor bilim adamları. Ve Halley kuyruklu yıldızının kuyruğu var. Kuyruğunu resmetmiş. Biz Özge Hanım'ı gönderdik galaksi tarafına. Bulamadı. Çünkü bilim adamları ne diyor? Halley kuyruklu yıldızı güneş sisteminde hareket eder. Abdülaziz Ettekavi o tarafı koymamış, buraya koymuş. Tarih 627 yıl önce. Üstte hadisler yazılmış. Üstteki yazımız kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse cennete girer. Altta da başlayıp solda biten yazı. O da peygamberimizden bir hadis-i şerif. Çok güzel bir hadis. Diyor ki münafığın mescitteki hali kafesteki kuş gibidir. Münafık Müslüman gibi görünüyor ya. Ama kendini kafeste gibi hissediyor camide. Çünkü Müslüman değil, münafık. Münafığın mescitteki hali kafesteki kuş gibidir. Müminin mescitteki hali denizdeki balık gibidir.
Öyle bir hadis. Şimdi arkadaşlar bir de espri yapayım burada. Ben böyle anlatıyorum bu Bursa Ulu Camii. Artık bu camiyi anlattıktan sonra her yazıdan, her tablodan kendilerine böyle bir şey, bir mistik hava sezen herkes burada artık bir şey aramaya başlıyor. Burayı anlattığım zaman da ilginç bir şey geliyor. Şu mihrabımız, bu mihrabımızın yazılarını Mehmet Usta yazıyor arkadaşlar. 1904 yılında Abdülhamit döneminde gelmiş. Süslemelerini de Tevfik Efendi yapıyor. Yine Abdülhamit döneminde buraya sürgüne geliyor. Adam gelirken de boş durmuyor, mihrabı süslüyor. Mehmet Usta yazılar o kadar güzel yazıyor ki hemen bakın arkadan başlayıp yukarıdan devam edip solda biten 16 defa Ya Malikel Mülkü Zülcelali vel İkram. İzzet celal sahibi olan Allah, mülkün sahibi olan Allah en güzeldir anlamında. <coughs> 16 defa yazmış. Şurada imzasını atmış 1904 diye Mehmet Usta 1904. Şimdi herkes burada bir şey anlıyor ya Özgür Bey. Diyorlar ki Mehmet Usta 1904 yılında Bursa'nın plakasının 16 olacağını nereden biliyor? Yazı 16 defa tekrar etmiş. Artık herkes yazıda bile bir şey arıyor yani. Yani bu camide her şey Bursa'ya bakıyor. Yani yazımız 16 defa tekrar. Mehmet Usta da 1904 yılında 16 defa yazmış bu yazıyı. Bursa'nın plakası 16. Evet, devam edelim.